Eğer sahiplenmeyi göze alan varsa ben masraflar konusunda da yardımcı olacağım. Ama iyi biri olmalı. Gerçekten takipte kaldığımız bir durum bu. Sait'e ulaşabilirler. Çok da zamanımız yok. 2 haftaya 3 haftaya doğururmuş. Aldı sağ olsun. Sahiplendi. İşte elimizden gelen desteği verdik. Ondan sonra kedi hamile çıktı. İçinde 3 tane bebe var. Doğal olarak da bakmak istemedi. Yani bakamam dedi daha doğrusu. İstemedi demeyeyim de. Evet. Ve ben bu ufaklığı benim şu an Eyşan'la birlikte koymamın zaten mümkünatı yok. Zaten sözüm var kendime biliyorsunuz. Hala sahiplendirmeyi kovalıyoruz. Veterinere de gitti. Kontrolleri de yapıldı. Ve ben bunu ne olursa olsun bir barınağa bırakmak istemiyorum. Bırakmayacağım. Ama bebeleri de korumam lazım. Kendisini de korumam lazım. Eyşan oynarken çok sert oynuyor bazen. Böyle iki patisiyle eziyor meziyor. Hiç bilmiyorum ne tepki vereceğini. Geçen gün Can geldi, bizim ortak var ya, kız arkadaşıyla birlikte köpekleri Labrador'la birlikte geldiler. Eyşan şimdi Can'ın kız arkadaşı köpek eğitimiyle de ilgileniyor. Can böyle yürüyor, içeri girdiler. Ben de şimdi Eyşan'ı böyle %100 tanımıyorum ya. Elimde tasma, ayağımda terlik, ne olacak diye bekliyorum. Labrador'la Eyşan burun buruna geldiler. Ondan sonra diye oğlum Eyşan var ya, direkt boynuna bir kitledi. Isırmadı ama bak çok enteresan. Bir buradan kapıyor, bir buradan kapıyor. Labrador böyle vik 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 vik. Çok fena durumda. Ama o da pes etmedi. En son yere yattı. Ben tabii girdim araya hemen belimle yani olduğu kadar. Eyşan'ı tuttum ve şöyle bir tepki çıktı Eyşan'dan. Ah diye bak yemin ediyorum sana ahladı hayvan. Böyle Can'la birbirimize baktık, dedik ki bu bir köpekten nasıl böyle bir ses çıkabilir lan? Hani ne demek istedi orada acaba? Hayatımda hiç duymadığım bir ahlama. Köpek sesi mi, insan sesi mi, ne sesi olduğu belli değil. Korktum da yani, hani bir şey mi dedi, cümle mi kurdu? Labrador'a bir baktık bizim ufaklığa. Burası salya, burası salya. Hep kritik yerler salyalı yani hani. Eyşan kapmış. Aa dedim, iki dişi bir araya gelmemeli. Olmaz, o bahçesini koruyor sonuçta. Diğeri de sahibini koruyor. Böyle garip bir şey oldu. Sonra ayırdık onları tabii. Bunu anlatmaya çalışıyordum. Eyşan aslında zarar vermek istemiyor orada. Sadece gücünü göstermek istiyor. Bunu bazen kediye de yapıyordu. Çünkü kedi tırmık attığı için işte o noktalarda patisiyle basıyor. Bastığı zaman da Allah korusun o yavrular da ölebilir. Düşük de yapabilir veya anne de zarar görebilir. Böyle bir durum var. Eğer sahiplenmeyi göze alan varsa ben masraflar konusunda da yardımcı olacağım. Ama iyi biri olmalı. Gerçekten takipte kaldığımız bir durum bu. Sait'e ulaşabilirler. Çok da zamanımız yok. 2 haftaya 3 haftaya doğururmuş. Babası kim kedilerin? Vallahi burada bir ordu var. Bir ordu duruyor. Hatırlar mısınız? Karınca çiftliği. Bak şu var ya şu. Bekle. Ah Şimom'u göreceğim burada da.
Ah peşimam. Bakın bu var ya. Bu mahallede ne kadar kedi varsa pompa. Direkt söylüyorum. Sıraya geçiyorlar. Dermanı kalmadı hayvanın. Daha yeni gördüm. Hele amına koyayım geldi ama nasıl geldiği belli değil. Şu sağdaki bak Şimoma da yükselmişti.
Aferin lan.
İzle a, a, a diye böyle amına korum dedi.
Ama şimşek sahiplen. Pis, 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 gel buraya.
Siktir lan ne oldu, ilk defa bana pas vermeyen bir tip çıktı dedi. Gördün mü, gözlere bak. Bu sıraya diziyor abi mahalledeki kedileri. O kadar çok spermi artık ölmüş ki. Çok üzülüyorum. Yakalayamıyoruz da yani, kısırlaştırmak lazım. Ciddi sıkıntı var ya. Hamile kalıyor kediler. Ürüyorlar burada. Öyle bir sıkıntımız var. İşte zaten yüksek ihtimal bunun çocuğu bizim kedi de. Ama o sıyrıldı gruptan. O bana geldi. Orada yedi medi yemek gelişti. Birazcık ufak kaldı ama. Ya alfa malfa da. Ya yavrular sarı da çıkabilir yani, bilmiyorum. Ay ay.